Günaydın.
Günaydın. Günaydın. Nasılsınız canlarım, dostlarım? İyi misiniz bu hafta? Bizleri soracak olursanız bizler çok iyiyiz. Böyle sabahın köründe açtım bugün vlogu. Bugün de böyle olsun. Sabahın ne kadar körü göstereyim. İşte bu kadar körü. Işık da söndü. Oktay'ı bekliyorum şimdi. Ezan okunuyor. Ezan okunuyor. İşte bu kadar sabahın körü. Rüzgar da var. Biz gidiyoruz. Nereye gidiyoruz dostlarım biliyor musunuz? Kaplıca'ya. Kayınvalidemleri almaya gidiyoruz şimdi baştan. Onlar da bir kahvaltı yapacağız. Ondan sonra tur otobüsünün geldiği yere gideceğiz. Orada tur otobüsünü bekleyeceğiz. Çok güzel ezan okunuyor. Neyse orada görüşürüz. Şu güzel ezanı dinleyelim hepimiz. Yolculuğa çıkmadan önce yine bir sizinle merhabalaşırız. Merhaba arkadaşlar. Sesim rüzgardan nasıl geliyor bilmiyorum ama geldik biz durağa. Şimdi tur otobüsümüzü bekliyoruz. Babamları da aldık. Otobüsün içinde de dayımlar var. Şimdi durağa doğru gideceğiz. Otobüsümüzü bekleyeceğiz. Ondan sonra yola çıkacağız Allah'ın izniyle. Artık otelde görüşürüz birazdan. Çok rüzgar var. Ben arabaya geçiyorum. Görüşmek üzere. Geldik nihayet. Şimdi içeriye giriyorum. Girmişken size bir de oda turu yaptırayım mı? Dostlarım durun, hemen kamerayı çeviriyorum bir saniye. Şöyle içeri hemen giriverdim. Banyoyu gördüm. <laughs> Sen de beni mi bekliyorsun hayatım? <laughs> Hatta şöyle bir kamerayı alayım da net çıksın. Haydi bismillah giriyoruz. Oo.
Ben önden bir girdim zaten.
Oo, güzel. Böyle bir <clears throat> eski Fransız otellerini andırıyor. Dıştan da içten de. O pencereler falan.
Ama gayet güzel ya. Hoş. Tamam. Evet. Şimdi artık
Dışarısını da bir göster.
dur bir saniye, dışarıya da doğru gideyim. Balkonun kapısını açtım. Sineklik vardı. Sinekliği de açtım ki daha net görelim. Şu iki tane çatı gibi görünen yer havuzlarmış. Kadın erkek diye ayrıymış onlar. Dostlarım, ileride de açık havuzu görüyorsunuz. Şimdi pırıl pırıl bir güneş var ama hava soğuk. O yüzden de açık havuzdan dumanlar yükseliyor. Görüyorsunuz. Kaynağından 59 derece çıkıyormuş dışarıya. Bu yüzden de beyaz beyaz dumanlar, en sevdiğim renkli ağaçlar. Şöyle yana doğru bakalım. Yan odaların balkonları görünüyor. Yağmurdan ötürü kaldırmışlar. Şimdi ben içeri geçiyorum. Biz şimdi artık kısa tatilimize başlıyoruz.
Evet.
Ne yaparız? Artık evde görüşürüz.
Yani burada bir bakalım, dışarı çıkarsak çekeriz dışarısını.
Yani şöyle, evet, doğayı çekebiliriz. Ama kaplıca olduğu için tabii çok içeriden görüntü alabileceğimi <laughs> sanmıyorum.
Yani. <laughs>
Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Biraz rahatlayacağım mı?
Atla. Nasıl su?
Ay ne eğlendik o açık havuzda. Dayım, ben, Oktay falan, yengem de geldi. Şimdi ben tabii bayanlar tarafını çekemiyorum ama Oktay'dan rica ettim. Sizin için birkaç kare aldı erkekler tarafından, hamamdan. İşte hamam tarafı da böyle dostlarım, havuzun yan tarafında, kapalı havuzun yan tarafında. Bugünlük bu kadar.
Canım ikinci günündeyiz.
Evet.
Nasıl buldun burayı?
Çok güzel. Yani doğa içi country life yapıyoruz şu an. <laughs> Öyle yaşıyoruz.
Şu an var ya, ormanın güzelliği.
Ormanın bin bir rengi.
Aynen.
Ondan sonra ortam çok güzel. Sıcak havuz çok güzel.
Evet.
Ve termal suyu. Bak ikimizin de cildi parladı.
Ya ben beyazlaştım sanki.
<laughs> Sen beyazladın. Sudan herhalde kükürtlü mü artık bilmiyorum. Ama şu an böyle ağaçlar rengarenk. Çok güzel ya. Yürüyüş yapmak çok güzel. Kazlar dikkatimizi çekti. Bakar mısın kazlara? Bak bak.
Evet evet, bakayım şöyle çekeyim biraz.
Bak bak.
Ay buraya kadar geldiler.
Evet. İşte kaz görmemiz şehirli çocuğu olunca böyle oluyor dostlarım.
Bunlar bize bağırıyor.
Kazların ötmesini bile merak ediyorsunuz. Ama o kadar çok vardı ki size anlatamam. Yani herhalde biz bir kaz çiftliğine denk geldik. Kaz Dağları'nda da kaz olması <laughs> normal diye düşünüyoruz. Yani bu ses otele nasıl gelmiyor bilmiyorum. Hemen de yan tarafımızda aslında. Ama çok şekerler. Gerçi yanlarına gitmeye, içlerinde olmayı korkardım herhalde ama şu an çok şeker görünüyorlar.
Aha anda en sevdiğim ses, aha anda huzurun sesi dostlarım. Burada da bizim gruptan arkadaşlarımız var. Oktay yakaladı beni yine birkaç kare almak istiyorum sizler için. Bakar mısınız güzelliğe? Bu gruptaki arkadaşlarımızın çoğunla Kapadokya gezisinde de beraberdik. Böyle köprünün altından gidiyor dere. Nerelere gidiyor acaba? Ege Denizi'ne doğru herhalde. Güzel, keyifli bir yürüyüş yolu. Biz de temiz havaya içimizi çeke çeke yürüdük dostlar.
Aa, Tülin. Gel. Tülin. Gel. Hadi ben o havuza bir tık düşme ama.
Hadi koş. Hallo.
Hallo, wie geht's?
Wie geht's? Gut. Und dir?
<laughs> Es geht mir gut.
Abla.
Ne yapıyorsun sen? Düşeceksin. Vallahi kurtaramam.
Bu derede şey etmezsin, boğulmaz.
Niye?
Bak.
Bak o kıçtan kayma midem kayıp olacak. Abi burası çeker mi?
Artık çok geç.
Ay oldu.
Çok pahalı bir şey de değil yani.
Evet, böyle bol atraksiyonlu ve bol dinlenmeli bir tatilin ardından dönüş günü geldi.
4-5 bin lira. Ama artık şuraya koyacağım. Değil mi?
Hemen kitabımı da size göstereyim, atlamayayım. Yeşilin Kızı Anne'nin 4. kitabını okuyorum bu arada. Ve dönüyoruz dostlarım. Gerçekten keyifli bir 2,5 gün geçirdik. Herkese tavsiye ediyorum ama evimi de çok özledim. Yalnız beni bol bol çamaşır ve ütünün beklediğini düşününce tırsmıyor değilim ama yapacak bir şey yok. İş başa düştü. Selam. Evimize geldik dostlarım. Geldik ama akşamı da ettik. Saat kaç olmuş? Şu an 6'ya geliyor. Tabii ben önce geldim. Hemen valizleri boşalttım ve çamaşırları yıkadım. Tatilden eve dönünce ne yapılır? İlk çamaşır yıkanır. Biraz sonra bunları beraber ütüleyeceğiz dostlarım. Dışarısını göstereyim size. Hava karardı ve hava çok soğuk, biliyor musunuz? Şöyle düzelteyim sizlere. Hava çok soğuk. Yaktık valla şeyde, doğalgazı da açtık. Yarın da arkadaşım gelecek bana oturmaya. O yüzden bir tane de böyle hemen çarçabuk bu saatte bir tatlı yapacağım. Onu da sizinle beraber yapacağız. Ama şunları önce bir katlayalım, kaldıralım. Aklımızdan çıksın. Çamaşır ütü işi zor dostlarım. Hemen en çok çabuklukla bitmesini istediğim işler.
Kaplıca nasıl geçti? Valla biraz sizin için çektim. Gayet güzeldi. Böyle gerçekten kemikleri insanın böyle yumuşuyor, kasları gevşiyor. Herhalde gerçekten kışın bir kere gidilmesi lazım 2 günlüğüne. Kaz Dağları zaten dünyaca ünlü. Yani 3. sırada geliyor havasının temizliği bakımından. O yüzden de havası ayrı güzeldi. Kaplıcamız da çok güzeldi. Otel de daha doğrusu 4 yıldızlı bir otel. Hem açık hem kapalı havuzu var. Açık havuzuna erkek bayan beraber girebiliyorsunuz ama kapalı havuzlara ayrı ayrı haremlik selamlık şeklinde giriyorsunuz. O da daha güzel. Aynı zamanda havuz kısmının yanındaki bir oda soyunma odası, karşı odada hamam, Osmanlı hamamı şeklindeydi. Dediğim gibi geçtiniz. Ben bayanlarınkini çekemedim ama erkek kaplıcaya erkekler daha az gidiyor dostlarım. O yüzden Oktay daha güzel çekti erkek tarafını. Ben <clears throat> kamerayı elime alamadım. Yolculuğumuz da bu şekilde geldi. Sağ salim de evimize geldik. Şimdi ütümüzü yapmaya devam edelim.
Created with free version for non-commercial use.
Evet, bu işi de bitirdik. Şimdi mutfağa gidiyoruz. Hava nasıl karardı gördünüz mü dostlarım? Şimdi çok pratik, böyle 2-3 malzemeyle çok harika bir tatlı hazırlayacağız. Geçen hafta da çok pratik bir tarif vermiştim size. Hemen böyle akşam yemeğine. Bu da böyle aniden bastıracak misafirler için bir tatlı. Şimdi hep beraber yapacağız. Malzemeleri gösteriyorum. Çok çok basit. Bakalım güzel olacak mı? Hadi hep beraber yapıyoruz. Şimdi dostlarım. Şimdi burada 4 tane muz görüyorsunuz. Oho demeyin. Benim muzlarım çok küçük. Esasında normal muzların şöyle olması <laughs> lazım. O yüzden ben 4 tane kullanıyorum. Normalde 2 tane muz yeterli. Yani şöyle düşünün. 2 tane yumurta, 1 su bardağı süt, Bir iki kaşık şeker kullanacağız. Bir de üstü karamel için bir su bardağı şeker kullanacağız. Burada karamelimi yapacağım. Böyle bir kap lazım. Bir de onu sığdıracak şöyle bir kap lazım. Çünkü buradan su koyup pişireceğiz dostlarım. Bir şey yapmayacağız. Fırına vermeyeceğiz. Şimdi ben bu muzları soyacağım ve ezmeye başlayacağım. Bundan sonrasını beraber devam ediyoruz. Haydi bakalım, hop, hemen muzlarımızın üzerine yumurtalarımızı kırıyoruz ve çatal yardımıyla eziyoruz. Sonra onları blenderımızın içine döküyoruz. Gerçi niye ezdim diye direkt blenderın içine koymadım bilmiyorum. Niye fazla tabak kirlettim acaba? 2 kaşık toz şeker ve 1 su bardağı süt, karıştır gitsin. Bir taraftan da hemen karamelimizi yapıyoruz. Bir bardak şekeri <clears throat> hemen karamelize etmek için ocakta karıştırıyoruz. <clears throat> Benim yine ses gidip geliyor bu arada. Şöyle iyice çikolata rengini alasıya kadar karıştırıyoruz dostlarım. Şimdi içine isterseniz bir bardak süt koyabilirsiniz. İsterseniz su koyabilirsiniz. İsterseniz bir çay kaşığı nişasta koyabilirsiniz. Sizin keyfinize kalmış bir şey. Önemli olan damak zevkinize göre güzel bir karamel elde etmek. Sen ne koydun diye sorarsanız ben bir su bardağı süt koydum. Bir parçacık da içine tereyağı attım dostlarım. Böylelikle daha güzel oluyor. Yani daha güzel bir tadı alıyorum ben karamelden. Karıştırıyoruz şimdi böyle. Hafif köpürdü tabii ki tereyağını koyunca. Bu şekilde karıştırmaya devam ediyoruz bir süre. Şimdi hemen kabımızı alıyoruz. Ben böyle bir wok tavanın içine kalıbımı oturtturdum dostlarım. Hemen şöyle şu şekilde içine önce karamelini döküyorum. Güzelce şöyle kenarlara doğru da getirtiyorum karameli ki hem şekli daha güzel olsun hem de içine koyacağım şimdi süt biraz sıvı kıvamlı olduğu için daha çok tutacak karamel onu. Döktüm. Sütlü karışımımı da içine dostlarım. Yani daha doğrusu sütlü karışım diyorum ama muzlu karışım demem lazım. Çünkü ana maddesi muz ve yumurta. İşte dediğim gibi süt, şeker. Şimdi birazcık varakla böyle kapatıyorum buraları. Esasında neyi yanlış yaptım biliyor musunuz? Şimdi sıcak su koyacağım. Sıcak suyu önceden koysaydım varak biraz suyu koymamı engelleyecek ama ben şimdi elime aldım varağı. Bu varakları da kesmek o kadar zor ki yırtılıyorlar. Hiç düzgün bir şekilde çıkartamıyorum kalıbından. Şimdi sıcak suyu şu aradan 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 veriyorum. Biraz böyle yarısını geçsin dostlarım.
Şöyle, çünkü yarısını geçmezse altı pişiyor üstü pişmiyor gibi oluyor. Böyle büyükçe de bir tabak buldum. Orta dereceden birazcık az da açtım.
Pastamın son hali böyle dostlarım.
Tatam.
Tadı nasıl bilmiyorum.
Ben tabii burayı çıkarttım.
Merak ediyorum.
Hemen sıcak sıcak göründü ama bunun buzdolabında beklemesi lazım.
Tadını da artık biraz sonra şimdi ben bunu dolaba koyacağım.
Bir en azından 2-3 saat.
Daha da donacak. Tadını da yerken ya da yedikten sonra size söyleyeceğim.
Görüntüsü bu şekilde oldu. Lezzeti nasıl bilmiyorum. Lezzetini Oktay'a denettireceğim gelince.
Çok merak ediyorum nasıl olduğunu.
Oktay geldi dostlarım. Eline verdim pastayı. Kendine şimdi bir şey seçiyor. Hem seyredip hem yemek için. Ama duş aldı. Biraz da böyle grip olmuş. Şşt şşt diyorum, hiç bu tarafa da bakmıyor. Bana da pas vermiyor. Ama neyse ki tatlıyı afiyetle yiyor gördüğünüz gibi. <laughs> Şşt şşt. Şşt. Evet canlarım, akşam kapatamadım videoyu. Oktay'a bir şeyler yapayım dedim, içsin. O yaptığım şeyleri de sizinle beraber paylaşacağım. Harika bir bağışıklık yükseltici bir şat hazırladım. Şat şeklinde içiyoruz ama siz onu bardakla da içebilirsiniz. Herkesin sevdiği kadar. Böyle içine işte portakallı, mandalinalı daha neler koyuyorum. Yapacağım, paylaşacağım sizinle de. Gittim onu hazırlamaya. Bir de hemen buradan söylemiş olayım. 2 çorba kaşığı pekmez, 1 çorba kaşığı zeytinyağı ve içine birkaç damla limon sıkıp onu böyle şurup gibi içirdim. Gerçekten öksürüğünü 2 günde kesti. Çok iyi geliyor dostlarım. Buradan da küçük bir sağlık bilgisiyle kapatıyorum. Çok yağmur var dışarıda. Ben şimdi dışarı çıkacağım. Videonun devamı haftaya inşallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın.